Merhaba arkadaşlar. Bugün kısa bir sürüş yapacağım sizler için. Ee, uzun zamandır bisiklete binmiyorum. Beykoz'a kadar gidip geleceğim. Biraz önce de çocuklarla konuştuk. Abi hangi kanal falan filan. Bakalım, söyledim. Belki oradan tanışırız. Onlara da söyledim gelin beraber binelim diye. Başka zaman dediler. Yorulmuşlar herhalde bayağı. Bu bugünkü videonun amacı e, sizlerle hem bu bisikletin nasıl bir sürüş deneyimi var, hem de vlog tarzında ne yapmak istediğim, daha doğrusu yapmak istediğim bu. Hem şu an kameranın göğüs aparatının nasıl çalıştığı, hem de sizlerle ne gibi sonuçlar elde edeceği hakkında video çekmek istiyorum. Bu video pek uzun olmayacak. Git gel yedi kilometrelik bir yol var. Hatta şimdi ben bunun bir göğüs olayını bir bakalım nasıl, ne durumda. Hatta biraz daha geri çekeyim ben bunu. Şöyle. Hı. İnşallah görüntü sizler için iyidir. Burada hız yapmaktan korkuyorum. Çünkü cam var, ne bileyim vida var, envai çeşit şey var. Küçük çocuklar olduğu için buralarda dikkat, ayağa kalkarak. Evet. Uzun zamandır da bilmiyordum, özlemişim he. Lastikler inmiş mi inmemiş mi bilmiyorum ama biraz farklılık var gibi. Çok özlemişim ya binmeyi. Hoppala. Geç abicim. Arkamızda göğüs var. Devam. Çok mu aşağıya çekiyor bilmiyorum ama biraz yukarı daha alayım. Biraz daha yukarı alayım kamerayı. Evet. İnşallah görüntü iyidir. Minibüsçüleri bir türlü sevemiyorum. O yüzden onu geçmemiz lazım. Hatta bizi geçmesine izin verelim. Müşteri alacağım diye sıkıştırır mıkıştırır. Uğraştır. Ondan sonra.
Hadi abicim biraz hızlanın. Cüzdanı kontrol edelim. Hı, yerinde. yirmi beş kilometre hızla gidiyorum şu an. Bakalım kayıtta mıyız? Şimdi gidiyoruz ama kontrol edelim. Evet, kayıttayız arkadaşlar. Çekime devam. Umarım şarj bitmez. Sağı solu kontrol edelim. Evet. Evet. Ölmeden. Paşa paşa. O arkamız da boş. Şöyle güzel bir heh, satalım. Devam.
Kayıt durumuna bakacağım arkadaşlar. O yüzden buraya bir girelim. Şöyle gölgelik. Kaydı da bir durduralım. Oh. Kayda devam. Biraz daha yukarı gözükmesi lazım ama. Oo. Buraları keseceğiz artık. Ne yapalım? Tekrar ve devam. Araç geliyor ama çok fena da trafik yok ya. Hava güzel arkadaşlar, serin. Ama kaydın açısını şu an beğenmiş değilim. Ne yalan söyleyeyim. Biraz daha yukarıdan çekebilirdim.
Alın işte. Gördünüz mü? Neler var? Ne kadar mal var piyasada. İnsanın hayatını tehlikeye atmayı çok seviyorlar. Allah'ın beyinsizi. Tövbe estağfurullah ya. İleriden döneceğim arkadaşlar. Tövbe estağfurullah ya. Yanlış bir zamanda mı çıktık? Ne yaptık? Buradan ileri dönmek istiyorum ama bakalım. Hayatımızı tehlikeye atmadan yavaş yavaş temiz temiz. Hı. Lastikler biraz sinik gibi geldi bana ama hadi bakalım.
Ne aramadı bu adam ya?
Biraz hızlanabiliriz. Arkamız boş. Şöyle bir otuz kilometreyi görelim değil mi? Şu araçtan tırsmıyorum değil. Girer mirer öldürür bizi. Arkadaşlar bisiklet kullanırken bilmeniz gerekiyor ki bu aletin kaportası da motoru da sizsiniz. Yani siz araçlar gibi öyle hop yola atlayayım, aradan gireyim, şekil yapayım gibi hareketlerde bulunursanız ölen siz olursunuz. Baştan söylemesi. Şöyle bir kaldırıma çıkalım. Sizi sahilden götüreyim. Vites de düşürelim. Ah. Oh, hava çok sıcak değil. Güzel. Burası sahil. Beykoz sahil. Şöyle göstereyim size. Neyse sürüşe devam. Bu kayıt bisikletin testi, kameranın testi açısından çekiliyor. Ama ileride vlog da deneyeceğim. Tabi amatörüz arkadaşlar. Hani profesyonel değiliz biz de. Öğrenmeye çalışıyoruz. Kayıt yapa yapa, çeke çeke, geze geze, bine bine. <clears throat> Amacım öğrenmek. Sizlerden de bir şeyler öğrenmek. Yorumlar yazıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Görüyorum. İşte kaça aldın, nasıl aldın, bisiklet ne kadar gibi. üç yüz kilometre falan sadece bu bisiklet bilgisayarında yazıyor. Ondan önce bu aldığım bisiklet bilgisayarı bağlayamadım. Orada da bir iki yüz elli üç yüz kilometre var. Toplam altı yüz kilometredir biniyorum. Oh. Şimdi kaldırımdayım çünkü trafik çok var. Ve tırsmıyorum değil.
Neden tırsıyorsun diyecek olursanız, burada kaldırıma yakın bir yerde dururken arkadaşlar arkama araba dokundurdu. Yani düşünün gerisini. Bir yola inelim. Eyvallah. Dolmuş şoför abimiz yol verdi. Devam. Kayıt da devam ediyor bu arada. Güzel. Yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kısa sürecek demiştim. Bu kaydı da eve gider gitmez yükleyeceğim sizler için. Umarım aramızda ileride güzel bir etkileşim olur. Belki gelir beraber bineriz. Çünkü kalabalık sürüşler her zaman daha avantajlı, daha güvenli. Böyle arabalar sıkıştırmaya kalktığı zaman bakıyorlar iki üç kişi, hop bir dakika diyorlar kendi kendine. Test edildi, onaylandı yani. Bu araçtan sonra yol bizi arkadaşlar. Bin gitsin. Of of. O kırmızı ışık, karşıya da geçebiliriz herhalde. Biraz hızlı gidersek. Oh, yeşil yandı, çok güzel. Burada bekleyeceğiz arkadaşlar ve karşıya geçeceğiz. Yavaş yavaş eve gidiyorum ben de. Burada bekleyelim. Bir, bir ışık yansın, canımızı tehlikeye atmayalım. Şu an Paşabahçe'deyiz. Burada önceden bir fabrika vardı, artık yok. O çok meşhur Paşabahçe cam fabrikası yok. Aynen, durdu yollar. Biz de yavaş yavaş karşıya geçelim. Hatta ve hatta şöyle. Heh. Aynen. Şeridimize de geçelim. Oo, en az bir aydır binmiyordum ama hamlamamışım. Ki fazla da gitmedik zaten. Eve gidince de tekerleği biraz şişirmeyi deneyeceğim. Biraz düşük gibi geldi bana, bilmiyorum ama.
Oo. Baba yardırıyor. O camlar var. Kaçalım. Şöyle kenardan kenardan evimize, yoksa başta da söylediğim gibi kaporta sizsiniz arkadaşlar. Canınıza susamak istiyorsanız her yerden giriş yapabilirsiniz. Acımazlar. Söyleyeyim. Şu da geçsin. Tam garanti olsun. Ha, beyaz bir araç daha geliyor. Geç abi. Geç abi. Geç abi. Aynen. Ah. Heh. Aman Allah'ım. Cinsiyetçi yaklaşmak istemiyorum ama şoför bayandı. Siz de ürktünüz değil mi? Karşı şeride geçiyorum. Çünkü sağ tarafta bir yol var. Daha doğrusu yolda kocaman bir çizgi var. O çizgi benim tekerleğimi de patlatabilir. Beni de düşürebilir. Islak zemin. En çekindiğim zeminlerden biri. Bekleyelim. Tekerleği patlatmadan. Aslında ters şeritten gidiyorum. Hatalı olan benim ama mecburum. Evet, sürüşe devam. Sesi düşürelim yavaş yavaş çünkü bayır geliyor. Karşı şeride de geçelim. Burada da kaydı keserim biraz ileride. Benim eve gelirken pek görecek bir şey yok. Daha bu yollarda da bir şey yok ama Sarıyer'e geçeceğim. Orada güzel bir kayıt yapacağız inşallah. Pardon. Sıkışmayalım. Cüzdan yanımda. Anahtar yanımda. Telefon yanımda. Güzel. Bunları kontrol edin arkadaşlar. Sonra geri dönüp aramak zorunda kalırsınız. Evet.
Hiç su içmedim ama bir yerde durup su içeyim. Kaydı da durdurayım ha. Ne dersiniz? Sürüş esnasında su içmeyi, bu benim tabii şahsi kanaatim, önermiyorum. Dikkatinizi dağıtıyor. Tek elle sürüş yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da hiç güvenli değil. Şu gölge bir yerde duralım. Ve size de görüşmek üzere diyelim. Yavaş yavaş. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da beğenirseniz çok memnun olurum. Sizlere iyi günler diliyorum.